Tamam gülümsedi değil mi?
Murat abi.
Ha.
Baba bir kalk abi. Benim gibi oturur mu? Bağdaş kur baba. Baba lütfen.
Suyun sesi geliyor mu baba?
Baba. Ben sana daha önce dedim. Bağdaş kur baba. Böyle. İyisin baba.
Tut ulan bir kenardan da amına koyayım, bırakma onu.
<laughs>
<laughs>
Flaş açtım.
Haydar haydar seni kime ne
O yar seni ya. Dur baba o şarkıyı ben bir baştan düşüneyim.
Ben melamet.
Derler Nesimi'ye sormuşlar.
sormuşlar o yar kime ne diye.
O yar kime ne?
Hadi baba. Ama benim adım Elvan Dalton. <laughs>
Siktir lan. Kobrayı saldım arada. Baba baba bu bacanın sesi bir yere geliyor ama bacana göre.
Sabri abi gel ya.
Baba! Bacanak bir el bir el salla da.
Gel baba gel.
<laughs> Niye bırakıyorsun lan göt? <laughs> Ulan. <laughs> Oğlum bırak dedik mi lan? Ulan çekiyor mu oğlum bu?
Ulan orayı kaçırdım baba.
<laughs> Dıkı dık Mehmet. <laughs> Orası çocuk. <laughs> Ay baba atarız ya be. Ay işim ya ben. Bık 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 bık. <laughs> Baba atma. Anam. Baba atma yola. Mehmet abi.
Niye bırakıyorsun?
Mehmet abi kendini atlar diyor bu. Biz de kendimizi yere attık bu.
Allah! Allah!
Bacanak. Bir el sana.
Baba gel baba.
Ulan bu pazarcı da az değil adama bak rakıya giriyor Osman'a la. Oğlum mabara yok mu lan parlamento şöyle?
Niye bırakıyorsun diyor.
Aman koyayım. Oğlum niye geldiniz siz lan? Biz Mehmet abi getir baba.
Ya baba yeter işte ya.
Ha siktir lan göt. Demin de böyle bize ara gazını verdin amına içmeyen yapacaktı.
Baba senin ta ananı sikeyim ben. Bak yatak var orada, yatağa niye yatmadın?
Çek lan. Abi orada su yakından geçiyor. Ulan hakikaten biz kendimizdeyiz baba da işi idrak edelim.
Bir vur baba.
Baba çekiyor mu?
Çekiyor baba.
Ulan be çok ibneymiş ya.
Baba onu vurma. O seni bozar, içme onu.
Sana ne lan göt bozulduk mu?
İçme baba.
Bozulduk ama ya. Ya bundan, bundan sonra bozulsa ne bozulmaz lan. <laughs> Baba bacana bak gel bir yapayım baba. Bacana. Türkiye Cumhuriyeti'ne bir tane amına doksan milyon nüfusta git pazarcı bul amına.
Bak dudak.
Ulan göt git bir iş adamını bul değil mi amına koyayım?
Baba dudak.
Ha siktir lan. Yakıştı mı? Lan bırak lan bu gavurun işini oğlum. Türk işi ha siktir.
Baba dur.
<laughs> Arası yaralı. <laughs> Bacana otelden para neden? Diyor ki bağlanıyor telefon.
Baba vur rakıyı vur, rakıyı vur. Araya gitmesin.
Daha vuracağım ha.
Araya gitmesin.
Bismillahirrahmanirrahim.
Soğuyor baba, soğuyor.
Ulan bu da çok kötümüş ya.
<laughs> Baba gördü.
Rakının soğumuşu mu var amına koyayım çünkü. Mehmet işiyor baba. Çek lan beni.
Çekiyorum baba, vur. Arkaya düşme yavaş.
Abi. Versene oğlum, suyu yok mu bunun amına koyayım? Derede mi su içelim? Aşağı. Allah'ın seni yani ayakkabının içine su mu doluyor? Oğlum hiç su.
Baba salla şunu dereye be.
Ha tamam anahtarı.
Bana maaşta kaldı.
<laughs> Mehmet düşmezsin oğlum oradan, daldan tut lan. Sikini tutarken bir elini sikine tut, bir elini daldan tut. Baba su yok mu?
<laughs>
Baba ben ama şaka maka şey Hakan abi rakı içiyormuşum ha. Baba sen benim hakkımı yemişsin bu seni. Amına koyayım gidiyoruz bir aya baba. Bacanak kendine yirmi rakı söyle ver bir duble rakı.
Ya yak hadi.
Dur oğlum güzel olur. Bir tane bir soda söyle, bacana bir soda verin. İçmezsem götüm lan ben. Çekiyorum baba.
Çekiyorum baba.
Ha. Bah!
Baba bardağı at bardağı. <laughs>
Çektin mi oğlum?
Çektim baba.
Yalan sikerim. Gidin bir daha alayım geleyim atayım.
Çökün baba çökün.
Kişneme kişneme. Oğlum çocuğu.
Ulan pazarcı. <laughs> Anamı siktim ben şuyopa takar. Ekşisinden vereceğim bir daha amına koyayım. Anamı orası bana. Ulan baba hoca çok üçkağıtçı ya. Bunda dünyada yeri yok ya. Olur mu olur amına koyayım. Adidas lan çek lan gör. <laughs> Ayaklarım her yerim yanıyor baba. Yanıyor mu ben çözemedim. Amına koyayım. Baba tamam da benim bildiğim rakının üstüne su içilir. Amına koy üstüne rakı veriyorsun. Su yok.
Meze yok, rakı yok, su yok.
He.
Bu nasıl?
Ağzıma mısın? Tamam kız sana foto finaş yapıp durma ama. Ama bak orada Karabağlar Belediyesi. Yalan varsa sikeyim beni. Var mı oğlum bir yalan ama?
Yok baba doğru.
Ne yazıyor orada?
Kara bana bile gidiyor.
Ah siktir lan gör.
Baba, baba plakada ne yazıyor?
He?
Plaka.
Videomax. Yok lan.
Plaka.
Plaka baba aşağıda plaka yazıyor.
Siktir lan o kadar yazılı okuyan ibnedir amına. O kadar da değil baba. <laughs> Niye deli? Siktir ben oğlum. Taşla amına koy.
Baba sen boş ver şimdi, Antepli misin Konyalı mısın?
Rahat ol lan.
Yalancının anasını sikeyim mi?
Rahat ol lan. <laughs> Ne yapıyorsun sen, manyak mısın oğlum lan? Ha tövbe estağfurullah. İnne bak, dudaklarına göster. Ya lan göt.
At nerede baba?
<laughs> Attın amına koysun, atı kaçırdın baba. Atı ne tıkı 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 yapıyorsun? At amına koy. Baba bir.
Baba size size bayağı malzeme çıktı.
Sen ne konuşuyorsun baba? Dükkanda artık öyle içiririm baba.
Baba internet.
Nerede yarım rakı kaldı getiririm buna.
Abi şaka maka anam avradım olsun. Ben rakı tillahane içiyorum. Kusura bakma ama senden de çok içiyorum yani.
Helal olsun baba. Vallahi helal. Helal olsun baba.
Ulan sen de çok kolpacısın ha.
Bacanak ben sana bir şey söyleyeyim mi?
İçiyorum baba, helal olsun.
Allah'ın dini sen.
Vallahi içiyorum baba.
Ben ben sana bir şey söyleyeyim.
Abi içiyorum ama. Yalan mı? Dinini imanını.
Bak ben şimdi
Beş duble rakı içmedim mi ben?
ben sana bir şey
İçtim baba.
Bak ben ilk...
söyleyeceğim. Ya bir dakika dur, bir şey söyleyeceğim sana.
Ben söyleyeceğim lan göt, benim kafam kıyak amcık. <laughs> Abi ben ilk rakıyı bak bacanak değiştim. Bizi bir denizci kenarına götürüyor, böyle gemiler var, tamirat falan yapıyor. Bir de ikimiz de yanında ablamız var, ablalar var biliyor musun? Şimdi bacanak bir yirmi istedi. Ben bir arada bir tek içiyorum ama yanına pasto çay içiyorum. Orada içtim. Ben ondan sonra bir de rakı içmiyorum. Ha bacanak bir de bir vodka içti. O abla yengelerimiz vardı, hep beraber böyle ailecek oturuyorduk. Tamam. Ondan bir daha bu yana rakı içmedim. Ha bugün rakı içtim.
Sen benim arabayı gördüğün zaman pert olacağım bacanak.
Helal olsun baba.
Hangi araba?
Bıraktık ya Ford'u.
Bıraktı.
Hangi Ford'u?
Benim Ford'u bıraktık ya.
Ee?
Onu gördüğün an
Serpil?
bakma sen burası temiz hava.
Vallahi mı?
Gırgır şamata yapıyorsun ama aşağı inince ananın amını göreceğim vallahi billahi.
Vallahi mı lan? Şehir merkezine geliyor. E beni bırakın, ben bu gece burada kalayım.
Ananın amını göreceğim.
Eve gideceğiz baba da.
Eve nasıl olsa ben çalışıyorum dedim. Abi ben bugün yapamadım bir şey. Sigarayı ne tam içtim ne de çay tam içtim bak.
Ha iç işte bu.
İyi mi böyle baba? E ya kafaya arıyorsun değil mi? Ulan bunun hepsi kamerada izler. Hep ulan diyeceğim kolpacı. Kız şeyle yormuyor ha orası var araba ya. <laughs> Ulan bu da kolpacı yine. Bize gazı alttan mı?
Baba ağaçta, ağaca çıksana bir de ağaçta fotoğrafımı çeksin.
Çıkarmayın baba.
<laughs>
Ulan çok gaz veriyorum baba baba. <laughs> Orası seni seni. Baba git ama. <laughs> Baba bir de gaza. Bak bir de ağaca çıkıyor ulan. Ulan bu. Ulan bu. Ulan ne kadar da bacağın olsa bak. Bu ağaca çıksan ağaçlara suyun içine düşer amına koyayım.
Baba var.
<laughs>
Yüzelim mi baba?
Baba.
Bununla diziyorum ben oğlum ya. yüz elli mi ne oğlum? <laughs> Ha nerede baba?
Yüzelim mi diyor.
Ne?
Yüzelim mi? Yüzmeyi biliyor musun?
Yüzme. Önce sen gireceğim baba. Benim kafam geleyim. Girmeyen götür önce. E baba. Bak geldiler işte ama.
Çağır şeytanı baba affedin la.
Valla ulan millet bizi kurnazı. Şey tamam.
Baba ağaca çıkacak mısın çıkmayacaksın sen şimdi?
Çıkmam lan ulan bize gaza getirme bu hava soğuk kış amına koyayım ya. Evde soba kömür yok kömür. <laughs> Vay seni. <laughs> Vay canına. Baba, baba ayaktan bir hissetmiyorum ben.
Ya evet baba ya.
Amına koyayım. Baba ben esmer gibi.
Baba kahveler geldi kahveler.
<laughs> Kahveler geldi.
Hadi gidelim.
<laughs> İyi tamam mı? Hadi baba. Ayağımı tutma lan göt elimi tut. Ben ulan aciz miyim ayakkabıyı? Ayakkabıyı ayağımdan getir, arkamdan getir Mehmet abi. Ulan bu piç. <laughs> Orospu çocuğu. Bu var ya Anadolu çocuğu harbi çok sakat baba. Bildiğin gibi. Yani babam olsun.
Ay.
Baba ben arkamdan getireyim. Allah Allah. Bak ulan. Mehmet ne dersin baba?
Baba buradayım gel.
Baba mı? Demine ve baba diyorsun amına koyayım.
Baba.
Hadi yürü baba. Ulan ayakkabılar saklanma.
Bırak baba adamı.
Benim köpek nerede baba? Ulan ona emeğim geçti bacak. Sen bir daha buraya gelip de bakmazsın o köpek. Bak Mehmet abi bak. Bak Mehmet'e bak. Ha? He. Ulan göt sağ ayak sağ ayak abi işte oğlum bunda bir de işlemiş yok. Dur lan ayağımı bir çırpalayayım amına koyayım. Baba bir şaka maka. Baba ben yani bu işte on altı
İyi de iyi sen sarhoşum muamele yapıyor da adamı götüne niye eliyorsun lan ibne?
Baba arada bizi sikecek gibi geliyor.
yok o biliyor baba beni böyle bir terbiyesi o. Lan beni oğlum.
Olmaz.
E baba eyledim.
Bizi tutarım mı? Hayır olmaz. Aa. Aa, ne oldu baba?
Sıkıntı yok. Ay.
Bir sıkıntı, <laughs> sıkıntı yok da.
Sıkıntı yok. Sıkıntıyı sikerim öyle sıkıntı yok ama.
Ulan bu Hristiyanlar çok korkacağı var ya bir şey diyeyim mi? Anam babanım olsun.
Sıkıntı yok baba.
Bize gazı alttan veriyor. Kahve geldi mi? Bismillahirrahmanirrahim. Ben bir, benim bir...
Bacanak sen şimdi sus kahveni iç.
Selamünaleyküm. Tamam bu.
Abi buyurun.